Yakında tüm gücümü toplayacağım ve durdurulamaz olacağım.
Neşe!
Neşe! Neşe!
Neşe!
Neşe!
Gülmeyi ve neşelenmeyi bırakın.
Üzgünüm patron.
Daha önce söylediğim gibi ben...
Dur! Tek boynuzlu topraklarını yok etmene asla izin vermem. Tüm eşyam burada.
Kıyametin tek boynuzluları. Yok edin onları.
Dani, biz tek boynuzlularla ilgileniriz. Sen aynaya git.
Tamam. Dur, kim ne yapıyordu?
Tatlı akorlarımın tadını çıkarın ve şimdi on birinci seviyeye çıkacağım.
Ha! Peki sıfıra ne dersin bakalım?
Ne oldu? Oh hayır, bebeğim.
Neredeyse geldim.
Heh, çok sert görünmüyorsun küçük kız.
Aa, öyle mi? Peki ya şimdi küçük midilli?
Çok mu etkilendim sanıyorsun? Hadi dans edelim.
Aa, hadi şu işi bitirelim.
Tek boynuzumdu seni gıcık. Buna inanamıyorum.
Ah, kramp, kramp, kramp.
Ay çok tatlısın.
Hayır, sen çok tatlısın.
Hayır sen.
Sen.
Baba.
Aa, e, affedersin.
Aa, saçım nasıl?
İyi iş kızlar.
Dani nerede?
Woo, rekor kırdım.
Dani!
Aa, evet, ayna.
Koş Dani, koş!
Başardım. Aynaya ulaştım.
Suratı yap artık.
Artık çok geç. Ah! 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 Sonunuz geldi.
Ha? Oh, hayır.
Dani!
Ne?
Sonunda Stanicorn'un zamanı geldi. Ben durdurulamazım. Ah!
Ne? Kızlar? Oh, hayır. Yapamayacağım. Herkesi yüzüstü bıraktım.
Dani.
Anne?
Evet Dani. T B K E I G M'nin balonlu iletişim sistemini kullanıyoruz.
Dani, korkma. Sen seçilmiş kişisin.
Bunun ne anlama geldiğini bile söylemedin ki.
Senin en özel yanın nedir Dani?
Her şeyde berbat olmam mı yoksa?
Hayır Dani. Etrafındaki herkese neşe saçıyorsun. En şakadan anlamayan yaratıklara bile mutluluk ve kahkaha veriyorsun. Dünyayı kurtarmalısın Dani. Sadece sen yapabilirsin.
Nasıl yapacağım bunu?
Çok kolay. Yapman gereken...
Anne!
Şimdi seni koruyacak kimse kalmadı.
Ay aksi!
Senin tek boynuzlu sihrini çalarken çok eğleneceğim.
Seni yenmek için sihre ihtiyacım yok. Ben seçilmiş kişiyim.
Güldürme beni.
İşte tam da bunu yapacağım. En komik suratıma hazır ol şimdi. İşte!
Su, suratın <laughs> çok komik suratın. <laughs> Çok komik, çok komik. Ama çok komik.
Kötülük karşısında inanılmaz bir cesaret gösterdin. Büyük bir gururla sana tek boynuzlu topraklarındaki en yüksek onuru bahşediyorum. Bu prestijli mücevherli kamyoncu şapkaları. Seninle gurur duyuyorum Dani.
Aa, çok tatlı.
Sanicorn'un bu çocukları yok etmek istediğine inanamıyorum.
Yeni liderimiz çok daha akıllı ve havalı.
Evet, efendim.
Evet efendim.
Evet çocuklar, peynir deyin.
Anne, şuna bak. Daha önce yaptığım yüzü göstereyim mi?
Hayır, hayır.